Şimdi biz buradan soruyoruz Cumhur İttifakı'nın liderlerine. Hüdapar'ın HDP'den farkı ne? Programlar arasında ne fark var? Adı HÜDA PAR olunca federasyon istemiyor mu?
Hüdapar'ın geçmişi temiz değil. Bu grup baştan beri Batman çevresinde Kürdistan özgürlük mücadelesine karşı bir yara gibi varlık gösteriyor. Her fırsatta engel oluyor.
Hüdapar'ın programında şöyle yazıyor. Kürtçe, Türkçe ile beraber ikinci resmi dil olarak kabul edilir.
Hiçbir kınayıcının kınamasından korkmadan doğru bildiklerimizi söylemeye devam edeceğiz. Maksudumuz Allah'tır, gayemiz onun rızasına kavuşmaktır. Asıl gayemiz Rabbimizin rızasını kazanmaktır. Bu nedenle bizi bu gayeden uzaklaştıracak olan makamları elimizin tersiyle iteriz.